Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere 65 var. Yan hesaptayız. As hesapta biraz hata yaptığımız için topu açamadık. Bugün böyle bir video karşılaştıracağım ve bu oyuncuları denemeye çalışacağız arkadaşlar bu hesapta. Diğer hesapta dediğim gibi yanlış şeyler yaptım hazine avında. Bakalım burada hepsi işimize yarıyor. Bu yan hesapta pek epik yok. Hemen hız kesmeden bir ilk bir tekli açalım. Ben daha öncesinden açtım 7 tane deneme amaçlı. Şöyle video alayım dedim sonrasında. Bakalım bu videoda bir 25 dakika gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi. Evet, bunu ilk onluğumuzu like atanlar için açıyorum. İlk onluğumuz onlar için gelsin. Abi şuradan bir Torres, Baresi veya 3'ü birden gelirse çok güzel olur. Açıyoruz ilk onluğumuzu şöyle. Bastık. Hadi oğlum ver güzel bir şey. İlk onludan gelir mi? Yok. Nereden anlıyorsunuz diye soracak olursanız arkadaşlar toplamda ilk gördüğünüz oyuncuların toplamı 8 olması lazım. Vermedi. Bakalım Baresi'ye tıkladık şöyle oyun kurucu. Girdik bakıyoruz Raul. Raul de çok güzel olur. Raul de gerçekten işimize yarar. Bakalım. Bir tekli açalım tekrardan. Açtım. Bakalım ne verdi? Oo, epik geldi. Oha, tekliden epik geldi. Kim? Raul geldi. Çok güzel oldu. İlk epik görüşüm bu arada. Çok güzel oldu tekliden vermesi. Güzel. Raul geldi. İş yapar. Güzel kart bu arada Raul'ün gelmesi. Bir tekli daha deneyelim. Tekliden epik gelmesi çok güzel oldu. Erkenden bulduk epiği. Bazıları hiç epik çıkartamadı 84 topla. Ben de hiç epik çıkartamadım maalesef. Şimdi bakalım. Şöyle burada yorum atan arkadaşlarımız için açıyorum. İptal dedik. Torres'e bastım. Torres'te bu kartını isterim şahsen. Bastım. Bir epik daha verir mi? Vermedi. Kaleci verdi. Bu epik gelişini hala anlamış değilim. Yani eski epik gelişini özleyenler bir yorumlarda belirtsinler. Bir daha bastım. Geri kalanlarını full onlu açacağım. Gene vermedi. Neyse onları hemen bir içeri girelim. Kendi taktiklerimizi yapalım. Hemen renklere bakıyoruz. Ondan sonra istediğimiz kart Park Ji-sung diyelim. Baresi diyelim. En iyi ikincisini çıkartmışız bu arada zaten. İptal, iptal ve onluğumuzu vurduk. Bakalım gelecek mi? Ve bu arada geldi. Yok gelmedi bu arada arkadaşlar. Gelmedi. Renkli kart geldi. Szoboszlai'yi verdi. Yanında birini veririm diye bakıyorum. Hayır, toplamda 9 ve 10 oyuncu oldu. Ve başka da bir oyuncu vermeyecek. O iki tane renkli kart vermiş. Güzel. İptal dedik. Şöyle bakalım. Bence bir tane daha verecek en az. Verirse çok güzel olur. Deneyelim şöyle. Hadi verdim mi kanka? Şu an hayır, gene 9 oldu ve gene bir renkli kart geldi. Full renkli kart mı verecek böyle? Full renkli kart. İki tane daha renkli kart verdi. Oha, bütün renkli kartları topladık. Son maalesef 30 tane. 3 10 dakikamız kaldı. İptal dedik. Torres'e baktık. Sağ sol yapacağım biraz, bir gir çık yapacağım böyle. Siz de böyle deneyin arkadaşlar. Bir işe yarıyor mu bilmiyorum da. Ben de işe yarıyor gibi. Bastım bir onla. Bakalım ne verecek? Verdi mi? Verdi bu arada. Çok güzel. Aa, direkt veriyor. Rosický verdi. Çok güzel oldu. İkinci epimiz. Ofansif orta saha ihtiyacımız vardı. Güzel bir epik oldu Rosický. İki ofansif orta saha vermesi de ayrı mesele. Bir renkli kart daha vermiş bu arada.
Taktik iş yapıyor ya bu arada gir çık yapmak. Oyuna biraz kendine getiriyor veya hesap şansından da olabilir arkadaşlar bu tamamen. Tamam, Raul'ü zaten çıkarttık. İptal, iptal. Son iki onlumuz bu. Buradan bir epik daha verirse çok güzel olur. Torres falan versin. Çok istiyorum Torres'i. Vermedi. Maalesef. Şöyle bakalım. Torres'e girdim. Tekli açmayacağım. Buna direkt onlu açacağım. Alt tarafı komple almışız bu arada. Çok güzel oldu, bu hesabımıza da ihtiyacımız var. Abi Torres versene şuradan. Şuradan iki tane Torres veya Baresi verse çok güzel olur arkadaşlar. Hemen iptal, iptal, iptal. Bastık arkadaşlar. Son onlumuz. Hadi Konami. Hadi Konami. Yok, vermedi arkadaşlar. Maalesef ki açılımız böyle kötü oldu. Gene renklilerdi. Bayağı bir renkli kartı aldık bu arada. Hemen şeye bakalım. Ben şöyle bir takımdan deyip bunları max seviyelerine çıkartayım. Şöyle zaten hepsi burada olması lazım gözümüzün önünde. Yeni çıktı çünkü. Evet, görmüş olduğunuz Rosicky ve Raul. Raul 85'te hemen Raul ilk master 86 olmuş. Seviye antrenman Raul'ü kesinlikle oynatacağım. Kesinlikle bir denemesini yapacağım. Özel basım yapacağım şimdi Raul'ü. Raul oyuncu ilerlemesi diyelim. O da eylem dediğimizde tavsiye edilen diyelim. Eylem tavsiye edilen. Ben şuradan alıp şöyle bir çekime vereceğim arkadaşlar. Böyle basacağım Raul'ü. Siz de Raul'ü böyle basabilirsiniz. Bence Raul bu halde çok daha iyi olur. Hemen Raul'ü en başından alalım şöyle. Kimin yerine alalım biliyor musunuz? Burada bu kadroda bizim işimize kim yaramaz? Griezmann yerine alalım. Raul çok güzel oldu bence. Güçlendirici üretimi diyelim bir tane. Seçmeli rastgeleden güzel bir şey varsa çok güzel olur. Pas üretimi de çok güzel kalsın. 103 oldu mu? Olmuştur 103. Yok, 102 oldu. Tamam, sıkıntı yok. Ve Rosicky arkadaşlar. Rosicky de gerçekten çok güzel. Hiç yoktan epik epiktir diyelim. Bizim buradan çıkartacağım. Bruno Fernandes'i çıkartalım. Ben bu iki kartı deneyeceğim arkadaşlar. Deneme videoları da yarın gelecek. Ama Rosicky'ye de bir özel basım yapacağım. Rosicky'ye de bir özel basım yapalım. Gerçekten iyi güzel kartlar geldi arkadaşlar. Ben gayet beğendim. Hiç de vermeyebilirdi. Bazı arkadaşlara hiç vermedi gerçekten. Buna da çekime basacağım arkadaşlar. Ve böyle oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi de mutlaka aşağı bekliyorum. Derken de bir Rosicky'ye de bir güçlendirici üretim yapalım. Oyuncu levelleri niye böyle düşük diyecek olursanız arkadaşlar, benim menajerim düşük. Buna da pas geldi. Güzel güzel, fena değil pas. Gerçekten fena değil. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yorum ve görüşlerinizi aşağı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.